2024 yılı hocam toplumsal psikoloji açısından hangi önemli gelişmelere sahne oldu?
Bu yıl bol bol travma konuştuk, bol bol travma yaşadık. Kadınlar, çocuklar, hayvanlar, bol bol onlarla olan bağımızı, onlara verdiğimiz değeri, bana bir şey olmuyor ama dışarıda olanlar acaba bana hangi noktada dokunuyor? Bunları biraz daha yakından, biraz daha şefkatli bir yerinden sorgulamayı öğrendik. İkincil travmalara bol bol maruz kaldık. Dolayısıyla travma kavramı gündemimize çok sert girdi. 2024 toplumsal olarak zorlayıcı, tam da zorladığı yerden güçlendirici bir yıl oldu.
Bu yıl psikolojik olarak aslında toplumsal farkındalığın artması terapiye yaklaşımı nasıl etkiledi sizce?
İnsanlar dışarıda olan meselelere odaklanırken, dışarıdaki meselelerin, dış dünyadaki meselelerin acısını yaşarken bence kendi içlerine de biraz daha yakından bakma fırsatı buldular. Toplumsal olaylar bizim kendi içimize de daha şefkatli bir yerden bakmamızı ve ertelediğimiz olayları, içimizdeki o arka bahçemize attığımız meseleleri biraz daha bence kaşıyarak gündemimize aldı. Bu yüzden sadece toplumsal travmalara odaklı değil, kendi kişisel meseleleri, ertelediği meseleleri de insanların terapiye getirme oranı oldukça arttı. 2024'ün insanların kendi meseleleriyle uğraşmaları için, terapiye gelmek için kendilerinde o gücü bulmalarına vesile olduğuna inanıyorum.